Selamünaleyküm. Kanki canlar. Bu şeyler kötüyse içeride çıkma orijinal cincik gibiler var. Bu arabada en ufak böyle vırttı zırttı yırtıktı şeylere tahammül etmiyoruz. Her şeyi en kalitelisinden kullanıyoruz. Bak. Aa, paraya kıydık, mikrofonu ödünç aldık deneyeceğiz diye. Bakalım. Hacı abi bak şu detaylar var ya abi. Bunlar benim için çok önemli. Şu içine antipas mı sıkarsınız, ne sıkarsınız? Tekrar çürümemesi için o şey giderleri var ya, tut oraya ışığını baba. Bu arabanın şu fitillerinden en ufak böyle bir yaralı bereli bir şey varsa abi söyleyin Serkan'a, sıfırını alalım. Perşembe günü bu araba krala gidiyor. Kral bu arabayı hemen motoru zaten toplamış, üst kapağı koyacak, saplamaları değişiyor. Abi sen bir konuşsana. Yani perşembe günü abi o yoktu bu yoktu derseniz ben oturur alırım burada. Yani zamana karşı yarışıyoruz. Muayeneye sokacağız, renk değiştireceğiz, motor işleyeceğiz. Arabayı genel itibariyle yaptık, boyadık. Şimdi bizim buradaki amacımız neydi? Ee, daha önce bir fiberden yapmıştık. Ama bunu da sacdan yapalım dedik. Ee, çok fantastik işler var ya. Ben çok sevdim bu arabayı. E beş yüzün dönüşümünü body olarak yapıyoruz. E üç yüz yirmi olarak da ne yapıyoruz abi? Motorunu koyuyoruz. Ee, egzoz sistemini değiştiriyoruz. Fren sistemini değiştireceğiz. Başka ne yapacağız? Recaro koltukları getirecek. Yapacağız. Bu arabayı ben basacağım marşa, Ankara'ya gideceğim biliyor musun? Yolda çekim yapacağım.
Sıkıntısız gider mi abi?
Buyur. Buyur. Bak arabanın çıkarma karışık. Ee, bu arabanın içine tesisatını biz çektik. Ayrıca bir çok böyle orta halli kaliteli bir müzik sistemi yapıyoruz. Double tape'i vardı. Onu Alpine olarak değiştiriyorum double'ı. Biraz güncelliyoruz. İçine U S B koyuyoruz. Ee, direkt U S B'den işte telefonunu bağlayabilsin diye. Ondan sonracıma ee, jantlarını gördün mü? Ha onlar değil. Geç onları geç. Onlar da efsane de. Göstereyim mi sana bir şey? Bak bütün her şeyini tıkır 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 Perşembeye kadar bunu bitireceğiz. Gece, gündüz, sabah, akşam bitireceğiz. Gel abi. Biliyorum çok özel saklıyorsunuz onları. Bu ne lan?
Bu şeyin abi. Bu motorun var ya.
Neyin?
Şu araba.
Kadir'in arabası. Ee, hangi ebat lastik olması gerekiyor sor. Ee, Continental kış lastiği alacağız. Continental özellikle istiyorum. Kar lastiği istiyorum. Gel arabanın yanına götürelim.
Şimdi bu sekiz nokta yirmi beş offsetli Limited Edition jantı. Yani özel üretim, sıfır bulduk, aldık. Bu aralar var herhalde bu maldan. Bu jantlar ne biliyor musun? Duyuyor musun demiyorum oğlum. Ne biliyor musun diyor. Ha. Bu jantlar kanki Limited Edition E beş yüz jant. sekiz yirmi beş offset'tir. Normalde sekiz buçuk dokuz buçuk olur ya. dördü de sekiz yirmi beş offset. Şöyle gel içini çekelim. Bak. Parça numarası şu. Tamam mı? Ondan sonra İtalyan malıdır bu. Made in Italy. Ee, offset'i falan şurada da burada da yazar. Ve hani E beş yüz yazdığınız zaman gri bir araba geliyor ya arkadaşlar karşınıza.
Ekranın sağ üst köşesinde şu an koydum.
Ha. Koymayalım, telif melif yeriz lan orada. Siz yazın Google'a E beş yüz diye, böyle gri bir araba gelecek. Onun üstteki jantlar bu değil. Çakması. Bu orijinali. Ee, o çakmasından da var bende. Boyanedeydi. Ne oldu bilmiyorum. Tatlıcı geldi. Kerhane tatlıcı geldi. <laughs> Gel gel tatlıcı. Gel içeri gir gel. Tatlı yiyelim ya. Gel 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 dal içeri gel. Ne? Bir de götürsene bir tane. Kız. Kedinin yere baktığı gibi bakıyor şuna. Ayıp olmaz değil mi kimseye?
Bu arabanın özelliği ne abi? Bu kadar özenmemizin sebebi ne bu arabaya? Türkiye'de tek gibi bir şey mi söyledin sen?
Ya tek gibi bir şey değil. Şundan dolayı tek, içindeki Recaro koltukları koyunca e, beş yüz body Recaro koltuklu bir araba burada yok diye biliyorum. Galiba bir tane Trabzon'da Emre Demir'in dizel olan şeyi var, kırmızı. O da çok sıkı makine, izledim onu ben. Ama şey, yani biz bunu kendi imkanlarımızla yaptık. Bu arabanın rengini değiştirdik. Arabanın sahibi abimiz sadece müzik sistemiyle alakalı bir fikir beyan etti. Geri kalanını bana bıraktı. Ben ona sundum, o onayladı. Aslına bakarsan kendi hayalimi abimizin arabasında gerçekleştirdim. Çünkü ben bu işletmenin sahibi olarak böyle bir imkana sahip değilim şu anda. Malum esnaf olunca öyle oluyor. Sen şunu gördün mü? Fark etmiş miydin geldiğinden beri?
Yok, şu an görüyorum.
Ne o?
O bir otomobil tek kapı.
Yapma canım.
Peugeot iki yüz beş G T I diyorum abi.
Doğru söylüyorsun. Onun bir maketi var yukarıda.
Aşağıda canlısını gördüm, oradan biliyorum.
Ha, Burak Ertem'in arabası. Abi Peugeot ne oldu? Abi Şahin ne oldu? Abi Şahin ne oldu ya?
Şahin'i ne zaman yapıyorsun? Şahin'i ne zaman yapacaksın? Ha, benim Şahin'im. Abi ona seksen beşliklerimiz hazır. Dıptıs dıptıs gezeceğiz. Hiç acelemiz yok abi. O araba zaten orada gene çürüdü durdu yerde. Üstünü bile örtmediler. Mal düşmanı herifler ya.
Burak abi, bu arabanın tahmini maliyeti ne olacak?
Öyle maliyet, tahmini maliyet burada yayınlamıyorum, söylemiyorum. Niye biliyor musun? Kimse benim muhasebecim değil. Kimse bu arabayla kendi arabasını kıyaslayıp bir fiyat biçemez. Burası Türkiye. Geçen sene yetmiş bin lira yaptığım işi bu sene çarpı kaç yapmak zorunda kalıyoruz. Çünkü bir de şey e, böyle dengesiz yorum yapanlar var. Hadi lan. Yani neye sen benim muhasebem maliyeti biliyor musun? Sen bir araba parçası... Geçen sene çiğ köfteci bana akıl veriyordu mesela şeyden. Gruplardan yazıyordu. Çiğ köftecisi e, doğuda bir memleket, Elazığ'da mıydı? Bir yerdeydi. Elazığ'da da değildi. Herhalde Ağrı'da mıydı? Dayının memleketisi demek. Yazıyorum yani kardeş e, maliyet hesabını neye göre yapıyorsun? Bana da bir öğretir misin gibilerinden. Hani halen daha üstüne üstüne yazıyor. Öyle kendi bilmezlerle uğraşıp vakit kaybetmeye gerek yok. O yüzden <laughs> e, bu restorasyon kaç paraya mal oldu? Bakın en başından beri bizim anlatmaya çalıştığımız şey şu. Arabanın fiyatını ne belirler? Bir, arabanın durumu, müşterinin isteği, bizim e, tavsiyelerimiz ve yolda karşımıza çıkan onarım sürecindeki sürprizler. Bir seferde tulum paket bir arabaya fiyat verebilir misiniz? Hayır. Niye? Veririm. Kendime yonta yonta veririm. Müşteriye faydam olmaz. Bu arabanın hangi parçası onarım görecek? Tamamen sökülüp dağılmadan karşına çıkmaz. Anlatabildim mi? Pakosunu söktün, kapının altından çürük çıktı ama pako üstündeyken göremiyorsun. Ya da arabanın koltuklarından kaldırdın. Mesela bagaj e, içinde sağ tarafında hayvan gibi çürük çıktı bu arabanın son dakika. Değil mi? Değil mi? Oğlum ben ne dersem he deyin bana, tamam mı? Yani demem o ki, değil mi? Ha? <laughs> Ben çok seviyorum bu kuzenleri ha. Demem o ki abicim yani e, ülke koşullarındaki ani fiyat değişimleri, e, her arabanın kendine has arızası, sıkıntısı. Mesela bu arabanın sahibinin bir sürü teklifimizi geri çevirmeyip onayladığından, mesela o jantlar kaç para? Söylemem.
Dolar olarak.
Yok söylemem, euro olarak. Kanki şimdi bizde genelde euro geçiyor. Niye? Ee, Alman arabası, Alman bölge. Yani bizde dolar geçmesi için Amerikan arabası yapmamız lazım. Onu da istemiyoruz. Yani o bizim harcımız değil. Ee, yetmiş küsür model arabanın işte yüz on beş kasalar, yüz on dört kasalar yapıyoruz ama Amerikan pahalı bir iş ya. Yani ben, ben bile gözüm korkar. Kaç paraya toplarız? Toplarız arkadaşlar, toplamak çok doğru bir kelime değil. Toplamak kötü bir kelime. Biz hani restorasyon ama her yaptığımız iş restorasyon mu? Hayır değil abi. Mini restorasyon dediğimiz var, midi restorasyon. Onu da ben kendi götümden uydurdum, affedersiniz. Mini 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 midi maxi. Sanki dersin şey yani kaç santim? Ya bu araba üstten kuru kasa oldu. Motor sökük. Buyurun. Ondan sonra ee, motora koymadan, motoru koymadan, motora koymadan diyorum, tövbe estağfurullah. Motoru koymadan evvel mesela bu arabanın altında çok çürük vardı. Çürüklerini yaptık, kaldıracağız. Altında indireceğiz aşağı. Arka kollar çok önemli bu arabada artık. Niye? Çünkü araba iki yüz elli beş ile iki yüz yetmiş beş beygir arası bir şey verecek bize. Yani orijinali iki yüz otuz bir beygir bu motorun, koyacağımız motorun. M yüz dört ayağını dikkat et. Standalone, e, kankimin biraz daha böyle sıkması. Birazdan izleyeceksiniz zaten o motor videosunu. Yani ne vereyim abime modunda yükseltebiliriz bunu. Ama zarar vermeyecek kondisyonda olacak şekilde. Ben bunu Ankara'ya götüreceğim. Abimiz kullanacak. iki bin beş yüz üç bin kilometre yapacak. Ben gene Ankara'ya gideceğim. Arabayı alacağım. Niye biliyor musun? Bu arabayı kullanmayı çok heves ettiğimden dolayı. İnanılmaz hevesliyim şu anda bu arabayı. Ee, kendi arabalarımı görmüyor gözüm. Alacağım Ankara'dan getireceğim. Götürmesine sen gidersin.
Stok iki yüz otuz küsür beygir olan arabayı iki yüz yetmiş beygire nasıl çıkar?
Standalone beyinle uğraşacağız. Yani normal şartlarda bunu şeyle yapamaz. Harici beyin dediğimiz operasyonda bu arabanın mesela iki yüz on kasadan çıkma bir M yüz dört motor koyduk biz buna. Ee, onun elektrik tesisatını buna uygulayamıyorsun. Onun beynini buna uygulayamıyorsun. Ne yapıyorsun? Harici beyinle kendi istediğin komutları veriyorsun motora. O da çılgın işi. Şey diyor ki bak bir tuşa basacağım diyor. Gaz kelebeği sana selam verecek. Basıyor şak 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 açıp kapatıyor. Değişik adam. Değişik adamların değişik işleri olur.
Çekeceğiz mi onu yaptığı işleri?
Vallahi gider çekeriz, gırgır şamata da olur. Ondan sonra burayı uzun tuttuk epey. Geyik muhabbeti çok oldu. O benim orama burama elimi sokuyorum bilmem ne yapıyorum ya. O benim normal halim. Onu şey yapmaya gerek yok. Aksak bir şey var mesela. Kesmeyin abi. Aksağı da gösterin. Ee, burası mükemmel iş yapan bir yerde ki. Mükemmel iş yapıyorum diye ortada dolaşan adamların da yaptığı işleri gördük yakın zamanda. Ben mükemmel iş yapamam ya. Ben fabrika değilim ki. Makine de değilim. Öyle değil mi? Ha? Arkadaşlar elinize sağlık. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz, size kalmış. Kusur bulmak isteyen kusur bulacaktır. Kusursuz iş, el işçiliği yok. Kusursuz el işçiliği var mı abi? Kusursuz el işçiliği var mı? Kusursuz el işçiliği var mı?
Yani bunu söyleyen adam sacdan adam resmi yapan adam. Düşünün. Akıl veriyor. Geçen sene akıl veriyordu bir arkadaşımız. Ee, onu e, oraya İzmir otuz beş K L L'nin e, çamurluğunun ağzına elinle şey yaptın ya.
Elimle tek yaptım.
Ha, elinle etek yaptın ya. Yani o eteği elinle yaptın, eline sağlık değil de o eteği oraya koyarken e, puntaladın ya. E, mıknatısla tutturmayıp da şey yaptığın için böyle büzülüyormuş mal. Arkadaşlar malın büzülüp büzülmediğini bu adam daha iyi bilir. Mal büzülmüyor. Aleykümselam.